Bodrum'da bir araya gelen öğrenciler ve vatandaşlar Bitez sahili boyunca çevre temizliği yaptılar. Bodrum Ortadoğu Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği ve Mis Gibi Bir Bodrum Grubu tarafından Bitez sahilinde temizlik çalışması yapıldı. Etkinliğe Bodrum Bilim ve Sanat Merkezi öğretmenleri ve öğrencileriyle Halikarnas Kürek Kulübü ve Mavi Ege Denizi Rotary Kulübü üyeleri de destek verdi. Bölge sakinlerinin de katıldığı etkinlikte BODTÜM'ün dernek binası önünde ellerine eldivenleri takan öğrenciler ve vatandaşlar sahil boyunca çöpleri topladı. Toplanan çöpler Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerince alındı. Mis Gibi Bir Bodrum Grubu kurucusu Tülin Mor Janes, etkinlikle ilgili Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Elimizden geldiği kadar temizlemeye çalışacağız. Amacımız farkındalık ve halkımıza örnek olmak. Bizi görürler inşallah, çöpleri bir daha yerlere atmazlar. <laughs>
Çevre temizliği etkinliğini organize eden Bodrum Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği üyesi Leyla Topal da amaçlarını şu sözlerle anlattı.
Şimdi buradaki en önemli amacımız aslında bir farkındalık yaratmak. Maalesef o kadar çok çevre kirliliği, Bodrum Yarımadası, ülkenin tamamı, bir sokağa çıkıyorsunuz her taraf çöp, pislik içinde ve maalesef bunu yapanların bir kısmı da öğrenciler, okul çocukları aynı zamanda. Dolayısıyla biz bugün bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Çevreyi temizlemeye de derneğimizin kapısından, yani evimizin önünden başlamak istedik. O nedenle Bitez sahili boyunca, sonra da akvaryuma doğru elimizden geleni yapacağız. Çevre temizliği aynı zamanda son dönemde toplumumuzda fazlaca yaşadığımız her türlü çöküntünün, pisliğin fiziksel olarak da bir çeşit arınma gibi olacak bize ve biz STK'ların birlikte çalışmasına da çok inanıyoruz. O nedenle de bu projemizi özellikle Mis Gibi Bir Bodrum, Tülin Hanım'la birlikte organize ettik ve iki dernek el ele verip bugün böyle bir farkındalık başlatmak istiyoruz.